GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ay Yıldır bugün bizlere eşlik ediyor. Hoş geldiniz. Hoş buldum Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederiz. Bugün bu haftanın dördüncü işlem günü fiyatlamalar biraz karışık ilerliyor. Ee, bu süreçle beraber işte özellikle hani volatilitenin arttığı ve işte deprem fiyatlamalarının biraz daha ön plana çıktığı bir süreç yaşandı bunun e, ne kadar rasyonel olduğunu ve normalizasyonunun beklendiğinden bahsediyorduk hep e, bu noktalara gelindim bunu sormak isterim ve bugün fiyatlamalara e, şöyle bir göz gezdirdiğinizde sizin dikkatinizi çeken hususlar nelerdi? Baktığımız zaman şu anda Borsa İstanbul 30 ve 100 endeksi kabaca %4,5'lik e, haftalık performansına ulaştı pozitif anlamda gerçekleşen bu seyir içerisinde özellikle bankacılık tarafındaki yukarı yönlü reaksiyonlar dikkat çekiyor. Tabi depremle birlikte son dönemde özellikle demir çelik ve çimento tarafındaki fiyatlama reaksiyonları önem arz etmişti. Bunu taş, toprak ve metal ana sektörü içerisindeki sektörel bazı fiyatlama reaksiyonu ve sektör içerisindeki belli başlı şirketlerin performanslarından izledik. Tabii mevcut süreçte e çok fazla aşırı yükseliş içerisine girdiği için de İster istemez son iki haftalık periyotta bu konuyla alakalı bir uyarı bilgisi mayende paylaşımlarımızı da yapmıştık sizler vasıtasıyla. Çünkü bu düzeltmelere ihtiyaç olduğunu da çok net bir şekilde görebilmekteydik. Tabi baktığımız zaman da bu tür yükselişler sonrasında belli başlı düzeltmeleri de görmüş olduk. Tabi düzeltmeyi gördük ama yine deprem sebebiyle ve daha sonraki süreçte e, mevcut o bölgelerde yapılacak ve hem e, bütün alt kalemleri de ilgilendirecek bir süreç olduğu için e, bu noktada yeni dönemdeki fiyatlama reaksiyonlarında da e, il, e, o popülerliği izliyor olacağız. E, tabii e, buradaki mevcut sektörel ve e, şirket ayrışmaları içerisine girdiğimizde söyleyebiliriz. Özellikle kısa vadeli işlemlerde e, banka tarafında biraz daha yoğunlaşmanın olduğunu da görebiliyoruz. Zaten sektörel bazda e, dolar bazında zirvelerden uzaklık e, derecelerine baktığımız zaman da çoğu sektöre göre bankacılığın oldukça uzakta olduğunu da söyleyebiliriz. E bu anlamda yeni dönemde de bankacılık tarafındaki e yukarı yönlü performansların devam edebilme ihtimaline karşın Gelecek dönemde de işte ortadaki soru işaretleri kalkacak mı kalkmayacak mı bunu da e, seçim süresindeki süreçte e, Merkez Bankası'nın e, geleceğe yönelik politikalarında nasıl bir aksiyon olacak bunu inceliyor olacağız. Ama şu anda seçim dönemine kadarki süreçte borsalardaki iyimsel performansın devam edebilme ihtimali e, ön plandadır diyebiliriz. Peki bunu biraz daha sektörel e, ayrışma noktasında değerlendirebilir miyiz? Yani bundan sonraki süreç için hani hep konuştuğumuz konuların başında geliyor. Yatırımcı e, ne yapmalı, nasıl hareket etmeli? E, biraz daha ilginin toplandığı noktada hani e, büyük şirket hisselerine, özellikle BIST 30 şirketlerine ilginin artacağı düşünülüyordu fakat farklı haber akışlarının fiyatlamaları devreye girdi haliyle e, süreci bu anlamda değerlendirecek olursak neler söylenebilir? E, tabii kesinlikle yani e, borsanın yukarı yönlü hareketine devam edecek olması burada her sektörün ve her şirketin aynı performans sağlayacağı anlamına gelmemeli kaldı ki 2022 yılının ikinci döneminde özellikle alternatifsizlik kavramı burada borsayı çok ciddi reaksiyonlar oluşturmasına sebebiyet vermişti ve hemen hemen gözümüzü kapattığımız zaman hangi şirketi aldı, alırsak orada sorun yaşamıyorduk ama 2023 yılı Öyle bir sene olmayacağını yılın başından beri söylüyoruz. Çünkü alternatiflerin olabileceği bir e, süreçteyiz. Hatta 2023'ün ikinci dönemi itibariyle bu alternatiflerin çok daha fazlalaşacağı bir global e, destekli sürecin de gündemimizi meşgul edeceğini söyleyebiliriz. Şu anda global tarafta özellikle faiz tarafındaki e, revizeler ve Ay ay bunların erteleniyor olması ister istemez süreci biraz e, uzaklaştırabiliyor e, alternatiflik anlamda ama evet. yine de ikinci dönemden itibaren global ağırlıklı alternatiflerde söz konusu. Bu anlamda da özellikle yatırımcıların portföy e, ağırlıklandırmaları içerisinde diğer alternatifleri de düşünmesi e, burada da mevcut e, seçim dönemi ne kadar ki o... E, Portföy e, tercihleri içerisinde de hisselerin ağırlıkla içerisinde bulunabileceğini söyleyebiliriz. Burada tercih yaparken iki unsura bakacağız. Birincisi fiyat anlamında gerçekten e, makul bölgelerde mi? İkincisi... Bu makul bölgelerde olan fiyatlama davranışlarında şirketlerde temel hikayeler söz konusu mu? Örnek veriyorum. Mesela biraz önce de size e, arz etmiştim. Dolar bazlı e, zirve seviyelerinden uzaklık yakınlıklara baktığımız zaman, mesela bankacılık oldukça uzakta, mesela gayrimenkul oldukça uzakta, mesela sanayi oldukça yakın. Yani bunları dikkate alıp e, buradaki potansiyelleri değerlendirmek gerekiyor. Geride kalmış şirketler hangileri, sektörler hangileri ve burada da bu sektör içerisindeki şirketlerde temel hikayeler var mı şeklinde bunları incelediğimiz zaman araştırma raporlarını daha detaylı bir şekilde takip ettiğimiz zaman burada risk yönetimini gerçekleştirebilirler ve buna ilişkinde en azından yılın ilk yarısı ikinci yarısı olarak portföy stratejilerini oluşturabilirler. Peki yani olası alternatiflerle ilgili biraz derinleştirelim sohbeti. Neler olabilir bu sene e, içeride Borsa İstanbul alternatif olarak e, enstrüman ne konuşulabilir? E, bunu sormak isterim. E, sektörel anlamdaki görünümü biraz daha detaylandırmadan önce bunun için neler söylenebilir? E, tabii yani şu an için baktığımız zaman alternatif olarak e, vurgulayacağım hususların başında iç tarafta tabii ki mevduat geliyor ve daha Hı -hı. sonra da e, kıymetli metaller ya da değerli metaller e, tarzında altın özelinde e, bir e, beklenti içerisine girebiliriz. Neden? Çünkü şunu net bir şekilde görüyoruz. E, küresel piyasalarda özellikle ABD Merkez Bankası işte Avrupa Merkez Bankası belli bir noktada özellikle ABD Merkez Bankası belli bir noktada faizini sabit bırakacak ve bu sabit faiz politikası sonrasında da belli bir süre yine 2024 yılı için geçerli olacaktır bu. Bir indirim senaryosu içerisine girecek. Yani Haziran'da %5.75 ya da 5.50 hangisini karar vereceklerse burada bir zirve faiz konusu var. Şimdi Amerika borsalarındaki son düşüşler, 2022 yılında yaşanan düşüşler, altın fiyatının 2022'de çok iyi bir performans sergileyememesi, geleceğe yönelik hem Amerikan borsalarında şirket de altın gibi değerli metaller tarafında da ister istemez uzun vadeli portföy içerisinde ağırlıkların olabileceğini söyleyebiliriz. Yani iş tarafta mevduat ve altın diyoruz ama global tarafta da altın. ABD borsa endeksleri ve şirketleri, bunların sağladığı fonlar gibi alternatif ürünlere de e, portföy içerisinde yer vermemiz gerekiyor. Çünkü e, biz 2022 yılında önemli bir ayrışma içerisine girdik. 2023 yılı bir geçiş yılı, bir hazırlık yılı olarak değerlendirmeliyiz. Çünkü özellikle global borsalar 2024'de daha iyimser senaryolar da bakacak ki nitekim Fed'in bu kadar agresif olmasına karşın S&P 500'de hala 200 günlük basit hareketli ortalamanın altında reaksiyonlar görmüyoruz. Pandemi döneminden beri de S&P 500 3600'ün altında fiyatlama reaksiyonu oluşturmuyor. Yani bir dip çabası var. Bu dip nerede olacak? Bunu bilemeyiz ama burada geleceğe yönelik özellikle Amerikan borsa endeksleri ve içerisindeki şirketlerle alakalı da portföy ağırlıklarımızı arttırmamız gerektiğini söyleyebiliriz. Senedi seçerken yatırımcı neye dikkat edecek ve bir taraftan bunun sektörel ağırlığı nasıl ilerleyecek sizin tahmininizce? Tabii burada genellikle biz e, kurum olarak da e, Portföy ağırlıklandırmaları içerisinde hisse senedi tarafını biraz daha e, muhafazakar ama yine portföy ağırlığı içerisinde yüksek tutmaktayız. Kabaca %30 hmm. civarlarında hisse tarafına odaklanmaktayız ki model portföylerimizde de genellikle belli başlı e, şirketler üzerinde duruyoruz. Tabi burada seçim hem e, yatırımcının kendi sermayesi üzerinde alabileceği riskle alakalı ben çok fazla riske girmek istemiyorum diyerek muhafazakar bir portföy ağırlığı da tercih edebilir Tabii. ya da ben çok daha riske girmek istiyorum diyerek mevcut riskini belli başlı bölgelerin dışına da kaydırabilir. Yani örnek veriyorum işte enflasyon teması var ben birazcık daha muhafazakar tarafta kalacağım şeklinde gidip perakende tarafında da odaklanılabilir. Ama mesela çok e, basit bir örnek verecek olursak şu anda e, sektörel bazı 4 ana sektör ve 30'a yakında alt sektör var. Ve bunların sektörlerin e, dolar bazı zirve seviyelerinden uzaklığına baktığımız zaman mesela sınav endeksi kabaca %3.5 zirvesinden uzakta. Çünkü 2023'ün Ocak bölümünde zirve noktası test edilmişti. Ama örnek veriyorum el, elektrik tarafına baktığımız zaman da şu anda zirve seviyesinden yaklaşık şu anda güncel olarak gördüğüm tablomda %1023'lerde ya yani uzaklık anlamında ve en son 1998 Temmuz'da test edilmiş. Keza gayrimenkule baktığımız zaman 2000 yılının Ocak ayında test edilmiş. Şu anda %585 oranında uzaklaşmış. Mesela banka 2010 Ekim'de e, zirveyi test etmiş. Şu anda %333'lük bir e, zirve seviyesinden uzaklık var. Yani burada aslında fiyatlama tarafında da kimler geride, kimler geride değil bunları da inceleyerek hem de bir de burada risk algısını e, kendi yatırımcı profiline göre de seçerek değerlendirmek gerekiyor. Muhafazakar mı yoksa e, biraz daha riski seven bir yatırımcı mı buna bakmak lazım. Çünkü genellikle bizler e, biraz daha dengeli bir e, açıklama yapmak durumunda kalıyoruz çünkü herkesin profilini bilemiyoruz. Buna göre bir denge oluşturmaya çalışıyoruz. E, bu sebeple yatırımcıların kendisinin risk anlayışı ve e, sermayesinin nasıl olduğunu ve buna göre nasıl reaksiyon vermesi gerektiğini göz ardı etmemesi lazım. Evet, peki e, küresel gündemin yansımaları nasıl ilerliyor? Özellikle gelişmekte olan ülkelere bunun sirayetini konuşalım. Sonrasında elbette Powell'ın mesajlarını değerlendiririz. Ama özellikle gelişmekte olan ülkeler bu süreçte hem pay piyasaları hem para piyasaları nasıl etkilenmekte? Baktığımız zaman özellikle dünyanın en önemli oyuncularının yani işte Fed'in ECB'nin vermiş olduğu mesajlar çok net. Enflasyonla mücadele konusunda aksiyonları almaya devam ediyoruz. Eğer veriler yani gelecek olan data setleri bu noktada bir soru işareti oluşturursa biz agresif tutumumuza geçmekte herhangi bir soru oluşturmayacak diye mesajlarını vermekte ve burada ister istemez işte doların hem gelişen hem de gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde baskı oluşturmasına olanak tanıyabiliyor. Borsa üzerinde de zaten e, bakıldığı üzere son süreçteki açıklamalar neticesinde e, küresel borsalarda da aşağı yönlü bir reaksiyon oluşturabiliyor. Yani burada faiz teması, faiz temasındaki yukarı yönlü hareketlerin devamlılığı ve bunun da e, tarihsel anlamda da hani öteleniyor olması ister istemez e, burada bir baskı unsuru oluşturabiliyor ama şunu da göz ardı etmemek lazım. E, bu baskı tabii ki veri odaklı takip edeceğiz ama hani tünelin ucu o ışık yavaş yavaş da görünüyor. E, bu sebeple de özellikle büyük merkez bankalarının faiz artırım temposunda Belli bir noktada stabil e, kalabileceğini ve 2024 yılında da yine bu seferde enflasyonda istenilen noktalara ulaşması ya da çok yakınlaşması ardından vereceği e, biraz daha genişleyici ya da büyüme modeli çerçevesindeki mesajları ön planda olacaktır. Ama şu an için bir miktar daha baskı oluşturuyor e, dünyanın en önemli oyuncuları bu da ister istemez gelişen ve gelişmekte olan tarafa baskı unsuru oluşturmaya devam ediyor. Peki bu süreç ABD'nin iç ekonomisi adına mesela Fed'i konuşacak olursak, işte Powell'ın mesajlarını değerlendirecek olursak kendi pay piyasalarının görünümüne nasıl etki ediyor? Burada olasılıklar çok iki uçlu söylemler de vücut bulmaya devam ediyor çünkü. Ve artık hani hep konuştuğumuz o işte 5.1'li Dutblot'taki zirve seviye. altılar telaffuz edilmeye başlandı. Summers... Bunu beklediğini, bu bu, bu noktalara gidebileceğini e, söylemişti, bu konuda uyarmıştı ama biraz daha iyimser tarafta mesajlar vermeye devam eden bir FED vardı. hep. Nitekim e, önceki gün Powell yaptığı açıklamalarda oldukça şahin söylemlerde bulunurken, dün işte tonu yumuşattığını görüyoruz. E, ne, ne yapıyorlar? E, nereye gidecek? Hem faizler hem bunun işte tahvil ve pay piyasalarına yansımaları, neler söylersin? Son dönemde özellikle e, veri setine baktığımız zaman Şubat ayı itibariyle buna tarım dışı da dahil yukarı yönlü reaksiyonlar geldikçe e, piyasalar Fed'e ciddi anlamda baskı uyguladı. Tabii Fed 2022'nin aralık toplantısında projeksiyonlarında 2023 teması için %5.10 yani 5-5.25 aralığı netekin 5.25 zirve faiz konuşurken piyasalar o kadar da şahin bir görüntü değildi. Hatta 5'lerde zirveyi yaparız ya da 5-25 en fazla ama yıl sonunda indirim yaparız şeklindeydi. Ama daha sonra e, FED başkanı Powell'dan gelen mesajlar ve verilerin de buna çağrıştırıyor olması piyasalarla FED'i burada uyuş e, uy uyuşmaya bağlamıştı. Yani uyuşmazlıklardan uyuş piyasanın da buna reaksiyon vermesini Fed e yaklaşmasına olanak tanımıştı. Ama Şubat ayından itibaren gelen veri setleri burada biraz daha agresifleştirdi. Fed üzerinde baskısını arttırdı. Zaten Chicago Ticaret Borsası'nın vadeli tahminlerine baktığımız zaman da bunu çok net gördük. Nitekim bu hafta Senato'da yapmış olduğu sunum neticesinde piyasalar bir anda çok daha agresif bir tutuma gitti. Normal şartlarda %5.50 zirve olarak e, konuştuğumuz vadeli tahminlerde orası %5.75'e çıktı. Bu da Mart ayındaki 25 bas puan faiz artışı ihtimalini 50 bas puan artış şeklinde ana senaryo konumuna soktu. Tabii e, daha sonra piyasalar bu agresiflikten sonra e, Powell'ın temsilciler meclisindeki e, mesajlarıyla birlikte biraz denge e, kurmaya çalıştı ama 22 Mart tarihine kadar gerçekten e, burada çok fazla bir dalgalanmanın olacağını da göreceğiz. Yani nedir dalgalanma? İstihdam verisi var yarın. Önümüzdeki hafta enflasyon var. Bu veriler nasıl gelecek? Özellikle enflasyon. Eğer enflasyon piyasa beklentisinin altında bir rakam olarak karşımıza çıkarsa burada daha agresif bir tutuma gerek yok. Düşüncesi ağırlık kazanabilir. Hatta 50 bas puandan 25 bas puana da dönüşebilir. Evet. Ama eğer enflasyon beklentinin üzerinde kalırsa hatta evet. önceki rakamın üzerine çıkarsa bu sefer de daha agresif bir FED tutumu oluşturacaktır. Yani burada istihdam ve enflasyon dinamikleri Fed'in zirve faizinin ne olacağını görebilmemize olanak tanıyacaktır. Ve bu da bizim yol haritamızı çok net bir şekilde belirleyecektir. Agresif tutum borsalar üzerinde baskı oluşturacaktır. Evet. Eğer stabil bir görüntü giderse borsalar bir dip arayışı içerisine girecektir. Kudret yıldır çok teşekkür ediyoruz katkılar için. Ben teşekkür ederim. Kavaylıklar.